Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte e, iki tane mega kutu e, açacağız. E, yani bu üç bin, üç bin yıldız puanı nereden e, becerip de buldun demeyin. E, yani buradan e, güç e, güç şeyi vardı, adını bilmedim. Güç ligi vardı. E, güç liginden e, geldiği şey e, yani üç bin puan. E, yanımda Çınarmen var. E, onun klanında bir reklamını yapayım bakayım ücretsiz bir şekilde. E, Vega e, şu an dünyada yüz altmışın, pardon dünyada demişim, e, e, yerel T R'de yüz kaç oluyor, yüz altmış mı falan işte.
yüz elli.
E, yüz elliye girmişler. E, siz de bu klana katılırsınız. Klan e, yirmi bir K, yani kasıp girebilirsiniz. E, ben oyunu fazla oynamadığım için e, kasıp da girmiyorum fazla. E, tamam, buradan hemen kutu açılımımıza e, devam edelim. Buradan ayarlardan Türkçe'ye, Arapça'ya gir hemen. Gir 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 gir. Çabuk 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 çabuk. Buradan hemen yapıyoruz. Buradan hemen bir şekilde oradan neye basayım, neye basayım, neye basayım. Leon bir, iki, üç, dört, beş, altı derken buradan mega'ya altı kere basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, sadece galiba Cin'in aksesuarı var. Ee, bakmayacağım yoksa e, şey bozulur, taktik bozulur. Ee, buradan hadi Allah'ım inşallah çıkar ya Rabbi. Hadi Allah'ım lütfen çıksın ya Rabbi. Hadi Allah'ım lütfen çıkar ya Rabbi. Okuyun beni. Hadi Allah'ım iki kere tap tap diyecek. Hadi Allah'ım inşallah çıkar ya Rabbi. Hadi Allah'ım lütfen çıksın ya Rabbi. Hadi Allah'ım okuyun beni amk. beş nasıl yazar? Nasıl yani? Nasıl yani? Tamam, boş ver, önemli değil. Buradan e, yirmi iki Mister P Edgar.
Hani bakmayacaktım abi?
Yani bak, yok bu sefer baktım. Boş ver. Bekle. Buna bakmayacağım. Hmm. Siz göreceksiniz. Bunu siz göreceksiniz. Ben bakmayacağım. E, hadi iki kere tapıp hadi Allah'ım inşallah çıkar ya Rabbi. Hadi Allah'ım lütfen çıksın ya Rabbi. Okuyun beni amk. E, görmüyorum arkadaşlar. Hadi Allah'ım lütfen çıksın. Basacağım. bir, iki, üç, dört, beş bastım. Bakayım var mı? beş yazmış. Baş çıktı anasını sikeyim ya. Bir şey hesaplayacağım. Ona göre e, şey yapacağım. E, Cin'in kostümünü alacağım. Ona göre.
Cin kostüm mü alacaksın?
Evet bekle. Şimdi yüz elli altı bekle.
Cin kaç atıyor cin?
E, yüz elli altı yüz altmış altı şimdi. otuz dokuzdan bekle, ben bir hesaplamalarımı yapayım.
E, evet arkadaşlar, e, aldığım karara göre e, Jin'in kostümünü alacağım ama cezalı bir e, video olacak. O başka bir video yani. Başka bir konsept. Mesela e, ne yapayım? Mesela Mortis'i bir gün içinde e, beş yüz elli yapamazsam Ginny'yi al mesela. Mesal. E, mesela B'yi mesela beş yüz elli veya beş yüz yirmi dört yapamazsan e, B'yi al. Pardon, Ginny'yi al. E, veya ne diyeyim amına koyayım, aklıma daha, hiç, daha hiçbir şey gelmedi. E, Raft'ı yirmi yapamazsan yirmi çok oldu. on dokuz, e, on yedi yapamazsan Ginny'nin kostümünü al. Mesel. Yani mesel veriyorum. Yani onun, onun gibi. E, tamam arkadaşlar, bu da bu tarz daha videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.